Şu kadını izleyip durduk. Tereddüt bile etmedim ha. Kaç tane silahımız var bu arada? Bir. O da geliştirmemiş hali. Şuraya gidiyoruz. Adamı yanıyor lan. Yediden basabiliyor muyum? Basabiliyormuşum. Beni kurtarıcı olarak kabul et. Beni lanet çarmıha çivile ve bırak yeniden doğayım. Beni yüreğine al. Bıçağı bıraktık. Alttan yakalayıp dıkşın. Gülümse bakayım. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Ben de beyinsizlik. Nasıl becerdin? Citra, Citra kazandım. Kazandım. Ne öyle bakıyorsun, aklımız gitti. Bilmeceyi çözemedim mi hala dedi şapkacı tekrar Alice'e dönerek. Hayır pes ediyorum diye cevapladı Alice. Cevap ne? En ufak bir fikrim yok dedi şapkacı. Ha, riddle bilmece demek. Ben bu şapkacıyı Batman'dan hatırlıyorum sadece, Riddle. Şeysin. Oo. İnşallah kötü bir sahne yoktur.
Well, warrior.
İyi savaştın savaşçı. Ayağa kalk. Zaferin tadını çıkar. Senden bir savaşçı yapacak. Çoktan bok yedik. Vaas öldü. Oğlum absürt bir şey çıkarma ya. O beni terk etti. Aslında kabile onun hakkıydı. Hoyt Walker aklını çeldi onu. Parayla, uyuşturucuyla bir canavara dönüştü. Ama yine de benim kardeşimdi. Bizi öldürme şimdi kardeşini öldürdük diye. Hoyt yaptığının bedelini ödeyecek sana ve kardeşlerime yaptığının hakkı yaptıklarının.
To you and to my brothers, I will bring you his head.
Sana onun kellesini getireceğim. Arkadaşları ne durumda?
They'll take a boat back.
Geri dönmek için bir tekneleri var. Ben burada seninle kalacağım. Oo.
I'm pleased to hear that.
Bunu duyduğuma sevindim. Hoyt'u nasıl öldüreceksin peki? Bilmiyorum abi, yayını açtım. Sandık yayını sandık atarken bazıları küfür yağdırdı.
I met a spy, Willis, who can
Sandık yayını neymiş? Willis diye bir ajanla tanıştım. Beni Hoyt'un adasına götürecek. Zekice, sen burada yokken Rakyat seni özleyecek.
The
Hoyt bunun kardeşinin aklını çeldi. Bu da bizim aklımızı çeliyor.
Oh, will they?
Özlerler mi? Herkese sandık attım. Küfür niyetler o zaman. Bana geri dön. Bana ve halkıma yakında
To my people.
oyunun sonunda ne yazık ki ekranı gösteremeyeceğim. Buradan geçmiş olsun diliyorum. Çıplaklık içeriyor. Tapınaktan ayrıl. Hadi gidelim. Şunu alalım ya, hazır geçiyoruz. Tamam da sandık attığın insanlar niye küfür etsin? Onlara jeton veriyorsun. Hem sen niye sandık atıp duruyorsun? Ben daha çok onu anlamadım. Aha, geçmiş olsun. Bak şimdi iyi izleyin.
Jason, you're leaving so soon.
Jason, bu kadar çabuk mu gidiyorsun?
Dennis, I...
Deniz, ben... Citra'yla çok mu meşguldünüz? Diğerlerine benzemiyoruz biz.
Busy working with Citra?
Yani sen ve ben.
Hmm?
Bir zamanlar Amerika'da göçmendim. Bir garaj tamircisi olarak çalıştım. Aksanımla dalga geçerlerdi hep. Ve patron diğer tamircilerden daha az para vermeye çalışırdı bana.
We are not unlike each other, you and I. I was once an immigrant to the United States.
Ömer, ne yaptığını ben anlamadım ama sen bilirsin.
I worked as a mechanic in a garage.
Yetenekli değillerdi. Ben ise Liberia'nın generalleri arasında büyümüştüm. Beni hep aşağılamaya çalıştılar ama ben kim olduğumu biliyorum. Şimdi bana bak. Citra beni özgür bıraktı. O benimle birlikte.
He tried to make fun of my accent.
Yayın fikri bulamadım. Bulacak başka bir şey de mi yoktu?
He tried to pay me less than the other mechanics. They were not as skilled. Hmm. Yeah.
Bahtına çok olsun yani görevini diyorum, evet.
Good luck on your fortune.
Sarhoş herif ya. Sevdiği kadını elinden aldık da birazcık Citra'yı. Sen de bütün paranı yayınlara vermeyi düşündün yani, anladım. Tospik, Tospik canım arkadaşım. Tospik geldi. Elimizdeki... Abi her şeyi yaptım. Olsundan busuna. Biliyorum oğlum. İşe yarasaydı şu an ben de yapıyor olurdum. Tospik, Tospik canım arkadaşım. Bakayım tabanca gelmiş mi bir tane? Gelmemiş. Karşıya geçince yeni silahlar geliyor. Paramızı biriktirsek iyi olacak. Harbiden ne kadar param var? üç bin. Biraz biriktirmem gerekiyor gibi ama neyse. Patlayıcı ve ateşli oku gösteriyor büyük ihtimal. Hadi gidelim.
Valorant yayını yaptım. C S yayını yaptım. Sen iyi misin?
I'm fine.
İyiyim.
Good, because the boat's almost fixed.
O oyun bu oyun yeni oyun eski oyun.
We get to go home.
İyi çünkü tek neredeyse hazır eve dönüyoruz.
I'm not going.
Ben gelmiyorum.
What?
Ne?
What are you talking about?
Sen neden bahsediyorsun?
I found my place.
Ben yerimi buldum.
It's here, on this island.
Burada bu adada. Jason sen ciddi misin?
Jason, are you serious?
Vay be, satış.
Lisa.
I am just trying to get a read on this.
Ben sadece bu yaptığını anlamaya çalışıyorum.
For the first time, I know exactly what I want, and I'm not gonna let it slip away.
İlk defa ne istediğimi kesinlikle biliyorum ve bunun elimden kayıp gitmesine izin vermeyeceğim. Hoyt'u öldürmek.
You are all grown up. I've been waiting for this forever, and
Hepiniz büyüdünüz. Ben hep burada bekleyip durdum. Ve şimdi beni terk ediyorsun.
now you're leaving me.
P U B G, Minecraft, G T A beş, Far Cry hepsi.
Goodbye, Lisa.
Daha fazlası var. Evet Liza. Onları sen mi denedin? Benim denediğim çok daha fazlası var.
Don't go.
Lisa, let him go.
Liza bırak gitsin. G T A Vice denedim. Assassin's Creed'ler. Peki o zaman kendine dikkat et. En iyi yaptığın şey bu zaten. Kendine dikkat etmek. Aa şundan içelim bakalım ne oluyormuş. Buraya geldiğimize göre içebiliyoruz. Ha sen mi denedin? Umarım absürt bir sahne yoktur. Dans sahnesindeyiz büyük ihtimal. Çıkış tuşu yoktu ama. C'ye basınca bunu mu yapıyormuş? Robot dansı. Space. Oo, Space güzelmiş. E'de ne var? Aha yüzüyoruz. Videoya girdi. Karşıda Daisy'yi görüyorum. Oliver'ı görüyorum. Aha onu dövdü de. Aha bizim adam dönüyor. Grant de yardıma gitti. Aha kavga çıktı. Zaten iki kanalda bayramda açtım. Jason arka kapı. Bu taraftan. Hadi. O da servisi. O da on birde öyle bir bip var. Beyler sıvışmalıyız. Asansörü çağır çağır çağır. Evet biliyorum biliyorum.
Yo Jason, içeri gir. Kapıyı kapat kapat. Selam. Aleykümselam Hamza. Şart. Mecburum mecburum. Bu kötüydü. Bu arada herkesin aynı anda çıkması. Tüm istediğim ayak bileklerime bir dövme. <laughs> Aradığın şey mi? Bilmem ne istasyonu orada varmış. Herkes selam. Kendisi burada D J ve süper heriftir. Selam Doug. Jason dedi ki Bangkok'taki son durağımızdı. Lan kaçırdım alt yazarı. Güzel seçim. Gürültü ekmek isteyenler kesinlikle. Neyse, peki özel bir planı var mı? Akıntı bizi nereye götürse gidiyoruz. Teşekkür ederim Hamza, mesai için. Aleykümselam tekrardan. Güzel paranız var değil mi? Var mı tekne kiralayacak kadar? Çünkü her şeyi yapabileceğimiz bir ada biliyorum. O tamam güzel. Peki ya sıra dışı bir şeyler? Paraşütle atlama. Ha, bizi bu adam şey yapmış. Bir uçak tutar paraşütle adaya inersiniz. Bam. Oo, köremesine atlamak mı? Bu çok riskli çocuklar. Evet, çok riskli.